Şu an bakıyorum. Daha beş bin olmadık bu videoyu çekerken. Ama inanıyorum ben bu videoyu yüklediğimde saat beşte beş bin olmuş olacağız. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Nehir. Bugün sizinle birlikte on beş tatilimizi nasıl programlayacağız? Günde nasıl on saat çalışabiliriz? Yani tam konsept videosunu belirleyemedim, yani başlığı. Ama içerik bu yönde olacak. Şimdi on beş tatilde herkesin bir hayali vardır. T Y T'yi bitirmek, T Y T'ye artık bir son bulmak, A Y T'yi salmak. Hayır. A Y T'yi salmıyoruz arkadaşlar. Çünkü A Y T'yi saldığınız an rakipleriniz sizin önünüze geçer. Aslında yüzde doksan dokuzunun, ben bunu dün koçlukta da söyledim bir öğrenciye. Dedi ki Nehir dedi biraz T Y T basıp A Y T'yi alttan mı alsak? Hayır. Böyle yaptığımızda sınava giren yani resmen üç milyon kişi, ne kadar girer bilmiyorum ama totalde üç milyon kişiyle aynı düşünceye sahip oluyorsunuz. O yüzden A Y T'yi salmamanız gerekiyor. Ama T Y T'de de çok fazla net artış yapmak istiyorum diyenler için bir on saatlik programımız var. Bu on saatin ilk dört saati T Y T, altı saat, altı saati A Y T olacak şekilde. Ben e, bol bol deneme çözmenizi öneririm. Şimdi deneme önerisi de yapacağım size. E, matematikte bu çap bence harika. Yani e, sorularına baktığımızda e, hem böyle tam bir Ö S Y M. Ben daha yeni konular bitti. Tam oturdu, iyi soru çözüyorum. Ama deneme yapmaktan korkuyorum. Böyle hani yavaş yavaş artsın istiyorum ama çok kaliteli bir yayın istiyorum diyenler için bu fullü öneririm matematik adına. E, genel deneme isteyenler için de e, P E S kesinlikle T Y T'de e, zirve yapmış e, bir yayın. Biraz daha e, böyle tam nokta atışı, güzel deneme istiyorum diyenler için de bu e, kontrol bilgi sarmalı alabilirsiniz. Ben bu yayınları çok seviyorum. Kendi sınav senemde de çok fazla verimli bir şekilde kullandım. O yüzden bir öneri yapayım dedim. Çünkü aşağı falan bıraktığımda işte bulamayanlar vesaire oluyor. O yüzden videonun içinde geçirmek istedim. Şimdi arkadaşlar programa geliyorum. Yani programın nasıl işleyişini ve tarzını nasıl yaparsınız pijama. <laughs> ee, şöyle. Şimdi e, dört saat T Y T dedik günlük. altı saat de A Y T. Evet çok ağır biliyorum ama bunu bir hafta yapsanız bile o kadar net artış elde edersiniz ki. üç gün, haftada üç gün sizin ben deneme çözmenizi isteyeceğim. Sebep. Şimdi benim çok kötü bir anım olmuştu sınav senemde. Ben dershaneye gitmiştim yani. on beş tatilde bilirsiniz bir hafta tatil yaparlar, bir hafta genel tekrar kamp, dağıttıkları kitaplardan vesaire. Ben keşke gitmeseydim, çok yormuştu ve ben geri kalan bir haftada full cidden dinlenmiştim. Zaten adı üstünde tatil, yani bir verimlilik alabilmek için aslında tatile de ihtiyacımız var. Ondan kaynaklı ilk hafta böyle on saat yapıp ikinci hafta günlük iki saat üç saat bile ayırsanız derse mükemmel olur. Çünkü Vücudunuz dinlenmesi ihtiyacı var. Robot değilsiniz. Hani sürekli çalış çalış çalış. Hani küreyi havada sallamak gibi olur. Bu örneği vermiştim. Yani biz yerde sallamamız lazım, suda sallamamız lazım ki ilerleyelim. Aslında doğru çalışıyorsunuz, doğru şeyler yapıyorsunuz. Netiniz neden artmıyor? Çünkü havada sallıyorsunuz. Ee, bu yüzden hani dinlenmeyi de aksatmayın. Programa geleceğim geleceğim deyip her şeyi söyleyip programa gelemedim be. Ee, şimdi pazartesi, salı, çarşamba. Ee, şöyle yapabiliriz. Pazartesi deneme atarsınız o dört saatlikte. Ee, bir saati de tekrar tamamdır. T Y T dört saati tamamladınız. Ee, sonra A Y T'ye geçersiniz. Ertesi gün e, T Y T'de en çok neyde yanlış yapmışsınız pazartesi günü? Atıyorum. Ee, A yayınından e, fizikte, fizik bilimine girişte cidden bir unutma var. Katı hal fiziğini falan karıştırıyorsunuz. Onunla ilgili bir on soru koyun. İşte ne gitmiş dil bilgisinde sözcük türleri gitmiş, ondan koyun. O dört saati bu şekilde tamamlayın. Sonra geldik çarşambaya, yine bir T Y T denemesi atın. Ee, Perşembe oradan ne yanlış yaptınız dört saatte onu tamamlayın. Böyle inanılmaz bir net artışı olur. Yani her şeyi tam oturtturmuş olursunuz. T Y T'yi eğer net artışı istiyorsanız böyle yapın. Bakın şöyle yapmayın işte e, bugün fizikte şu konuyu bitireceğim, kimyada bu videoyu izleyeceğim. Bu yine sizin dört ay önceki sana döner. Yani sen yine o programı yaptın, uyguladın ama yine boş, yine netlerin artmadı. Benim dediğim yöntemle yaparsanız çok daha iyi net artışı olur. Saat kesinlikle A Y T. Ona da T Y T ayırmayın. Çünkü A Y T sizi öne geçirecek. Her sene A Y T'nin daha iyi, daha ön planda olduğunu biliyorlar bütün öğrenciler. Bu sene daha da adapteler ve bu sene herkes yetiştirememe korkusuyla özellikle mezunlar bütün konuları bitiriyorlar. Yani şu an mesela matematikte limit, türev, integrale geldi çoğu. Çünkü hani e, geçen sene konular kaldırıldığı için bu sene yetiştiremezsek, şöyle yapamazsak e, biraz da deneyimden alakalı konuları hızlı bitiriyorlar. Bu dediğimi on saatlik totemi bir haftada uygularsanız inanın bana, yorumlara da yazın, netleriniz artacak. Çünkü net artışı ancak bu kadar olur. Ben bunları anlatırken bile biliyorum ki bu videodan verim aldınız. Peki Nehir ben hiçbir şey bilmiyorum, yani T Y T denemesi çözmekten korkuyorum diyenler bile bu programı çok rahat uygulayabilir. Özellikle diğer e, fen programım, e, T Y T matematik programım, onları da uygulayabilirler. Eğer cidden çok korkuyorlarsa ve deneme inan çözmek istemiyorsanız o iki programı, feni ve e, matematiği, yanına bir de e, otuz soru, otuz beş dakika paragraf çözerek e, öyle de on beş saatinizi geçirebilirsiniz. O da çok yararlıdır. Onun da çok faydasını görürsünüz. E, o programı iki hafta yapıp o hafta bittikten sonra e, bu dediğim programı da ondan sonraki haftaya atabilirsiniz. Yani bu program, yani istediğiniz zaman dilimine koyabilirsiniz on saatlik çalışmayı. Nasıl isterseniz, ama bence on beş saatinizi en verimli geçirilecek Program bu şekilde. Nasıl yetiştireceğim diyenler için şafağın beşine kalkmanıza gerek yok arkadaşlar. sekizde kalksanız çok rahat yetişir. Yani hani bire kadar T Y T'nizi bitirseniz hani yedi sekiz hadi on olsun. Yani çok rahat yetişir. Ama ben e, dinlenmeniz de taraftarıyım. Yoksa kırılmaya girersiniz, çok bunalırsınız, Mart'ta bırakırsınız. En önemli aylarda. E, bir hafta dişinizi sıkın, bunu yapın, bir hafta dinlenin. Hatta kendinize hedef belirleyin. Bir hafta boyunca on saat çalışırsam bu şekilde ve güzelce denemelerimi çözersem diğer hafta e, kendime söz tatil deyin. Bir de A Y T denemeleri şu an yapsanız on yirmi otuz net geliyordur. Yani çok iyi bitirmediyseniz konuları. Bu yüzden hani deneme şu an A Y T adına çözmek saçma olur. O yüzden bol bol soru basın, e, konularınızı çalışın. Ben size güveniyorum. <laughs> Umarım beş bin olmuşuzdur bu arada. Bu videoyu biraz okul çıkışına doğru yüklemek istiyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi tatiller diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Bu arada bir çekiliş de yapacağım e, bu kitaplar üzerinden. E, çünkü bende çok var hem de çözmediklerim. Size göndermek istiyorum. Yararım dokunur umarım. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.